Sesini kıs.
Lan kalkamıyorum lan. C T R L'ye bassana. <laughs> Bu ne lan?
Bu ne oğlum?
Nasıl kalkıyoruz oğlum, bu ne? <laughs> Bu ne oğlum?
<laughs>
<laughs> Hemen bakalım.
Gördün mü hareketi?
Bak rapçi oldum.
Ya.
Yo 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 yo.
Ya oğlum tuş söyle tuş.
<laughs> Onun avradını geliyor lan.
Allah!
Merhaba arkadaşlar, Ahbaplar konuşuyor. Ben Alican.
Ben Cemal. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Lan lan kalkamıyorum lan.
<laughs>
Lan nasıl kalkacağız? Uga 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 uga.
Space'e bas. <laughs> O nasıl bir yürüyüş?
Uga uga uga.
Oğlum dışarıdan görmen lazım.
C T R L'ye bassana. <laughs> Bu ne lan?
Bu ne oğlum?
Koşsana be.
Bu, bu...
Nasıl kalkıyoruz oğlum, bu ne? <laughs> Bu ne oğlum?
<laughs>
Brr brr brr.
Lan kalkamıyorum oğlum. Harbi kalkamıyorum.
Oğlum.
<laughs> Gördün mü hareketi?
<laughs> Hemen bakalım. Aa kalktım. <laughs> O ne lan?
<laughs>
Maymun.
Koşa bak. Abi gerçekten abi nasıl kalkıyoruz harbiden?
Niye söyleyeyim?
Oğlum hadi ya.
Bak rapçi oldum.
Ya.
Yo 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 yo.
Ya oğlum tuş söyle tuş.
<laughs> Şş, kıs. Bak bak elime bak, elime bak, elime bak.
Lan tuş. Aga nasıl kalkıyoruz?
Kıs. R'ye bas.
R mi?
<laughs> Kalktın şu an. Bir koşsana.
Bak şimdi bak, bak dur. Bak bak ne yapacağım şimdi. Tam bir rapçi yapayım mı sana? Bak şimdi.
Yap.
Evet el önümüz.
Öyle olmaz o. Neyle açıyorduk eli? Heh bak. İşte burada ben Alican, Cemal abimi kobra. Tak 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 tak. <laughs> Lan nah yapıyor.
Sana yumruk atabiliyor muyum?
Parmaklarını nasıl hareket ettiriyorsun lan?
Vallahi mı?
Cemal abi sana tokat atacağım.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir.
Cemal abi şap şap şap.
O karın kasım var.
<laughs> Bak bak sana tokat atıyor. Şap. Cemal abi eğilip eğilip koşsana, ekran görüntüsü alacağım.
Gel hadi gel tamam dur. Tamam. Ama tam zıplarken almaya çalış. Çok zor ama.
Aynen aynen.
Ben kayıttan da almaya çalışırım. Bana bak şimdi.
Bakıyorum. <laughs> Çok iyi. Bekle.
Tamam ben kayıt alırım orada.
Hadi biraz çıplak koşalım. O stamina falan var lan.
Oğlum ben tuşları falan bilmiyorum acaba nasıl?
Oğlum bunu nasıl kırıyoruz lan? Şap. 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 Yo yo yo.
Yo.
Oha elime bak lan.
Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Elime bak.
<laughs>
beş ulan beş. <laughs> beş.
Ulan bu sabaha kadar oynayabilirim.
Ülkeyi selamlıyorum. Merhaba arkadaşlar.
Bak bak ne yapacağım bak izle. Bu ne lan? Aa bir şey buldum.
Taş. Taş. Lan.
<laughs>
Lan bana niye vuruyorsun lan? Bu ne lan, nasıl aldın? Bekle bekle, ben alacağım. Bekle. Lan.
Taşı alamıyoruz anasını satayım.
Aa, alacağım. Aldım, alamıyorum.
<laughs> Geri git.
Seni cimcikleyeceğim, gel buraya.
Abi lütfen böyle dur. Tipe bak.
Bekle lan.
Şey yapıyorum. Nusret tuz döküşü bak. <laughs> Böyle çeksene.
Çektim.
<laughs>
Gel adayı keşfedelim biraz. Böyle keşfedelim ama.
Denize girebiliyor muyum lan?
Böyle keşf.
Aa denize girdim. Lan ölüyorum. Oha bu ne?
Uhuhu.
Lan karpuz buldum oğlum.
Uhuhu. Karpuz mu buldun? Lan ölüyorum lan.
Bak.
Uga.
Yemeğimizi buldum. Yes be.
Arkadaşlar Cemal abimi taşla öldürmemi istiyorsanız aşağıdan like atabilirsiniz.
Bak dikkat et bu denize gitmesin.
Bekle, şu an taşı almaya <laughs> çalışıyorum.
Lan. <laughs> Nereye gitti o?
Allah rızası için bir sadaka abi. Vay. Cemal abi, elimde avucumda ne var, ne varsa sana atıyorum. Götünü tutuyorum Cemal abi. Lan elim yamuldu. Lan elim. Aa bir şey tutuyorum lan.
Dostum. Karpuz.
Wow.
<laughs> Koşa bakalım.
Karpuzu kaçırıyorum.
Lütfen, lütfen ben bu alayım karpuzu nasıl gittiğime bak.
Aa. Nasıl bırakacağım he?
Bunların hepsini video başına koyacağım. Allah. Çok komik. Alıyor muyum şu an? Aldım mı acaba? Yok.
Uga. Uga uga.
Nasıl alacağım lan? Ha bak şimdi baba izle.
He, aldım. Bekle. He, bakıyorum.
İzle. <laughs>
<laughs> O ne lan öyle? Getir lan karpuzu. O ne lan?
Elimde karpuz var.
Gel gel. Ya şu taşı elime alabilsem.
Taş, bir dakika şunu atabiliyor muyum sana? Abi çok zor oyun. Heh dur.
Aa, karpuz.
<laughs> Lan ne oluyor?
Abi karpuz buldum. Lan öldü. Sen görüyor musun beni şu an?
<laughs> Görüyorum.
<laughs> Cemal abimi kutluyoruz arkadaşlar. Cemal abimin vücudu yamulmuş.
Bir iki. Bir ölsene.
Bu ne lan?
Öl öl.
Uga. Evet arkadaşlar, boğulma challenge'ımız da başarılı oldu.
Abi benim benim gördüğüm görseli görseniz.
Elime taşı alabilsem.
Hmm.
Evet, geri döndük.
Evet geri döndük. <laughs> Abi tiplere bak.
No no.
Şunu alacağım ben.
Hayır, onu ben almak istiyorum.
Abi niye almıyor bu adam bu taşı?
Sana sana lan o ne bacağına o Uga. Uga uga. Uga uga uga. Uga uga. Uga.
Aha yengeç var. Yengeç ye.
<laughs> Abi tipe bak. Sanki sihir yapıyor ya.
O ısırdım. O ısırıyor beni.
Yengeç alınmıyor.
Lan yengeç geliyor. Lan yengeç alamıyor zaten. Taşı al. Taşı, taşı ben.
Ya alsana şunu. Ya.
Ya kolum nasıl yap?
Ha. Lan oğlum. Uç. Of. Oo, yiyor lan. Kanka hiç sağlığım yok ya. Yemek bulmamız lazım.
Aha. Tuttum. Ah fırlattım.
<laughs> Uzun eşek oynayalım. Dur dur öyle dur. Öyle dur.
Hı, hı. Elimde taş var.
Karpuz yiyebiliyor muyuz? Gel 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 bunları ye.
Ugu ugu.
Allah. Yeme tuşu E'ymiş.
Elim yamuldu arkadaşlar. Ha. Aa, tuttum. Ham. Yemiyorum. Yemiyorum.
Oğlum ikisini alma. Ne yapıyorsun ikisini? Evet yenmiyor. Ne bu?
Oo, metalci oldum. Yeah.
<laughs> İçim. Oo. <laughs>
Evet arkadaşlar, Cemal abi yine kutsuyorum. Ağzı fen ya kababi baba. Siyah ole.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ne yapmamız gerekiyor ki?
Kutsuyorum Cemal <laughs> abi. Evet, üçüncü oyunla beraberiz.
Hızlı koşmayalım o zaman.
Finger kulaklıkları hangi e, parmakları hangi şeyle hareket ettiriyoruz?
Yavaş gidelim.
Aa!
Kanka Z, X, C falanmış.
Elimizi nasıl kaldırıyorduk? Heh.
Aha.
Lan bu ne? İki elimde.
Dur.
Aa, bu ne lan boş.
Alican çabuk yanıma gel. Alican çabuk yanıma gel.
Aa!
Çabuk.
Lan. Bir dakika. Lan rockçı oldum. <laughs> Bu ne lan, ne yapıyorsun? <laughs>
Yeah yeah. Dur rockçı yapayım.
Bekle el.
Of yeah. Eko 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 eko.
Oo. <laughs>
Dur lan nasıl yapıyorduk onu? Abi ya serçe parmağı kapatamıyorum.
Kapatabiliyorsun ya şeyle. Z neydi? Hangi tuşlaydı? X'le X'le.
X'le kapat serçeyi. Z ile yüzük parmağını kapa. Bir de baş parmağı kapa lütfen.
Dındır. Bak tam burada arkadaşlar. Çok açılma yavaş.
Neyse elimizi şimdi bırakalım.
Hangi şeyle elimizi kaldırıyorduk?
Yürüyerek gidelim o zaman. Hem canımız gitmesin, koşmayalım.
Çok komik yürüyorsun. <laughs> Paytak paytak. Bak bak bak.
Harbiden.
Ama en iyisi böyle.
<laughs> Abi goril gibi koşuyor ya.
Sen de böyle koşsana bir.
Ye ye ye.
Dur bekle. Uga muga.
Lan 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 kaplan.
Oha. Bu ne lan?
Hı.
Ben yanına gideceğim. Seveceğim.
Onun avradını geliyor lan.
Allah.
Lan kovalıyor seni hala.
Allah kaç kaç kaç. Beni çek beni.
Şş.
Allah, Allah belanı Allah.
Hey hey güzel kedi, tatlı kedi. Hayır. Kovalıyor beni.
Yani kovalaması. Sen benim ölüm anımı gösterdin mi?
Gördüm. <laughs>
<laughs> Çok komik.
Hayır, koşamıyorum. Götümü ısıracak.
Ya restart çekemiyor muyuz ya?
Arkadaşlar götümü ısıracak. Bakın kafasını sallıyor. Evet. Götümüzü ısırdı arkadaşlar.
Ya şifre falan yazamıyoruz mu?